Benim annem ölmek için günü saydı.
38 yıl.
O kadın senin annen.
O adam hiçbir zaman değişmeyecek, biliyorsun değil mi?
Akıllı olalım. Fırsat vermeyelim.
Konuşturmadım ki. Kızları henüz konuşmuyor.
Bakar kör müyüm ben? Yarım yamalak, yarın yokmuş gibi, dünya bitip gitmiş gibi, anladın mı?
Dedemin ismiçisin, duydun mu beni? Dedemin ismiçisin.
Bir seni baba ocağına geri götürmek isterim.
Adı üstünde işte. Çıkmaz sokak.
Anasının da danasının da defteri dürülecek.
Halil Tekin adı. Tanıyor musunuz?
Yürek Çıkmazı Salı günü TRT 1'de.